Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Gaziantep'e gelişinin doksan ikinci yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlandı. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen törende Vali Kemal Çeber, Garnizon Komutanı Tümgeneral Sinan Eren ve Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Atatürk Anıtı'na çelenk sundu.
Gaziantep bugün bayram gününde Atam Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bağrına bastığı o tarihi günün doksan ikinci yıl dönümünü kutlamanın gururunu ve heyecanını paylaşmak için de söylemeye davetle arz ediyorum.
Tümü kuvvet, bayrak, flama, al!
Bugün çok değerli ve önemli bir gün. Bir kahramanlık destanı olan Antep savunmasından ve şehrimizin kurtuluşundan on iki sene sonra bin dokuz yüz otuz üç yılında bugün Gazi unvanına sahip tek şehir olan Gaziantep ile bir başka gazinin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün buluşması gerçekleşmiştir. Anteplilerin şehirlerini savunurken gösterdiği cesurca mücadeleyi yakinen bilen ve bu mücadeleyi takdir eden Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, doksan iki yıl önce bugün teşrifleriyle şehrimizi onurlandırmıştır. Gaziantepliler de buna karşılık kent, kent meclisince Büyük Önder Atatürk'e hemşerilik teklif etmiş ve kendisinin de tensipleriyle Atatürk, merkeze bağlı Bey Mahallesi nüfusuna kaydedilmiş ve resmi olarak Gaziantep'li olmuştur. Bu olay bizim için ayrı bir gurur kaynağı olarak tarihe not düşülmüştür.
doksan iki yıl önce bugün bu balkona Gazi Mustafa Kemal Atatürk çıktı. İki gazi buluştu. Ramazan bayramının arifesindeydi. Bizde çifte bayram derler. Çifte bayram. Çifte bayram yapmak için Antep'i gazi yapan ruh bütün meydanları doldurdu. Bu meydanlarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk Gaziantep'lileri özel olarak gözlerinden öptü. Gaziantep'lilerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar yalnız Gaziantep'i değil, Türkiye'yi kurtardılar dedi. Ve o gün bir şey daha söyledi. Gaziantep'li vatanseverdir. Gaziantep'li cesaretlidir. Gaziantep'li çalışkandır. Bunun gereği yapılacaktır dedi.